2. sınıf sıvı ölçme problemleri. Merhaba çocuklar. Bu videomuzda 2. sınıf matematik sıvı ölçme problemlerini çözeceğiz. Birinci soru. Bir damacana 3 kova su aldığına göre 2 damacana kaç kova su alır? A2, B4, C6. Görsellerde de gördüğünüz üzere bir damacana 3 kova su ile dolmaktaymış. Bizden 2 damacananın kaç kova su ile dolacağı soruluyor. Dolayısıyla çarpma işlemi yapmalıyız. Madem bir damacana 3 kova su ile dolacak, ben 2 damacanayı bulmak istediğim için 3 ile 2'yi çarpacağım. 3 kere 2, 6 cevabını elde ettiğimde 2 damacananın 6 kova su alacağını, yani 6 kova su ile dolacağını buluyorum. Doğru cevabımız C seçeneği 6 olacaktır. İkinci soru. Fatih diktiği fidanı her gün 2 bardak su ile sulamaktadır. Fatih bir haftanın sonunda kaç bardak su kullanır? A7, B9, C14. Fatih diktiği fidan için her gün 2 bardak su kullanıyormuş. Bir haftanın sonunda kaç bardak su kullanır diye sorulduğunda yine çarpma işlemi yapacağım. Bir hafta 7 gündür. Her gün 2 bardak su kullandığına göre 2 çarpı 7 işlemini yapmalıyız. 2 kere 7'den 14 cevabını elde ediyoruz. Demek ki Fatih bir haftada 14 bardak su kullanacak. Doğru cevabımız C seçeneği 14 olacaktır. Üçüncü soru. Masadaki sürahiden babam 3 bardak, annem 2 bardak, kardeşim de 1 bardak su içince sürahideki su bitti. Sürahi kaç bardak su almaktadır? A4, B5, C6.
Sürahiden babası 3 bardak su, annesi 2 bardak su ve kardeşi de 1 bardak su içmiş. Tablolaştırdık burada arkadaşlar. Ve bu anne, baba ve kardeşin içtiği sular sonucunda sürahideki su bitmiş. O zaman ben sürahide toplam kaç bardak su olduğunu burada hesaplayabilirim. Toplama işlemi yapacağım. Önce babam 3 bardak su içmişti, annem 2 bardak su içmişti. İkisinin içtiği sayıyı topladığımda anne ve babamın toplamda 5 bardak su içtiğini buldum. Ardından kardeşimin de 1 bardak su içtiğini bildiğim için 5 ile 1'i topluyorum. 6 bardak. Demek ki bizim sürahimizde 6 bardaklık su varmış. Doğru cevabımız C seçeneği 6 olacaktır. Dördüncü soru. Bir şişedeki süt miktarı 10 çay bardağı süte eşittir. Elif 4 çay bardağı süt içmiştir. Geriye kaç çay bardağı süt kalmıştır? A4, B5, C6. Şişedeki süt miktarı 10 çay bardağına eşitmiş. Elif bunun 4 çay bardağını içmiş. Geriye kalanı sorduğu için çıkarma işlemi yapmalıyız. 10 çay bardağı sütten 4 çay bardağı sütü çıkartıyorum. 10'dan 4'ü çıkardığınızda 6 kalacaktır. Demek ki size geriye kalan 6 çay bardağı süt olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği 6. Beşinci soru. Bir tencerede 22 kepçe çorba vardır. Tencereden 12 kepçe çorba içildiğine göre geriye kaç kepçe çorba kalmıştır? A10, B12, C14. Yine geriye kalanı istediği için çıkarma işlemi yapmalıyız. Tenceremizde 22 kepçe çorba var. 12 kepçesini içiyoruz. 22'den 12'yi çıkaracağız o zaman. Bunu çıkardığımızda geriye 10 kepçe çorbanın kaldığını görüyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği 10 olacaktır.
En iyi videolarımızla ÇO Sanal Sınıf uygulamasında ve etkinlikburada.com'dayız. Ziyaret etmeyi ve indirmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.